Merhabalar, ben Abubekir Kaya. Bir Başkadır Geleneksel Oyunlarımız eTwinning projesinin kurucu üyesiyim. Diğer kurucu üyemiz Tuğba Efe hocam ile bu projeyi kurduğumuzda pandemi süreciyle başlayan eve kapanma sonucunda öğrencilerin daha fazla sosyal medya kullanımı, geleneksel oyunlarımızdan uzaklaşması, sokak oyunlarından uzaklaşmasını engellemekti. Projeyi başlarken acaba yapabilir miyiz, süreci tamamlayabilir miyiz diye çokça düşündük. Ancak geleneksel oyunlarımızı oynamaya başladığımızda öğrencilerimizden öyle güzel tepkiler aldık ki öğrencilerimiz acaba hocam yine yapacak mıyız, başka oyun yok mu, projelere daha fazla dahil olamaz mıyız gibi dönütler aldık ve bu bizi daha da fazla mutlu etti. Yeri geldi, Yaşlılar Haftası'nda yaşlılarımızı geleneksel oyunlarımıza dahil ettik. Evde çocuklarıyla, torunlarıyla, akrabalarıyla beraber oyunlar oynadılar. Bu bizi daha da oyuna, sürece dahil olmamızı sağladı. Ben Bir Başkadır Geleneksel Oyunlarımız projesine sürece dahil olmaktan çok çok mutluydum. Hala da öyleyim. Umarım diğer proje ekibi arkadaşlarım, öğrenciler, velilerimiz de bizimle aynı düşüncededir. Başka projelerde inşallah yine beraber oluruz, birlikte oluruz. Her şey için teşekkür ediyorum.